Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yaktul mu'minen müteammiden fecezâuhu cehennemu hâliden fîhâ ve gadiballahu aleyhi ve la'anehu ve e'adde lehu azâben azîmâ. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men darra edarrallahu bihi ve men şâkka şâkallahu aleyhi. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası ebedi içinde kalmak üzere cehennemdir. Allah ona gazap etmiştir, lanetlemiştir ve çok büyük bir azap hazırlamıştır. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim zarar verirse Allah da ona zarar verir. Kim insanlara güçlük çıkarırsa Allah da ona güçlük çıkarır buyurmuşlardır. İşte kardeşlerim, yüce dinimiz İslam adalet, eman ve güven dinidir. İslam'ın koruma altına aldığı değerlerin başında yaşama hakkı gelir. Din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı olmaksızın bütün insanlar dinimize göre can dokunulmazlığına sahiptir. Yani yaşama hakkına sahiptir. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde bu gerçeği tüm insanlığa şöyle ilan etmiştir. Bu Zilhicce ayınız, bu Mekke şehriniz, bu Arefe gününüz nasıl mukaddes ise kanlarınız, mallarınız ve ırzlarınız da aynı şekilde mukaddestir, dokunulmazdır. Hak ve hukuk tanımadan bir insan canına kıymak büyük bir zulümdür bizim dinimize göre. Mağdur ve yardıma muhtaç durumdaki bir insan hayatını kurtarmak ise büyük bir onurdur. Bütün peygamberlerin getirmiş olduğu vahyin değişmez ilkesi olan bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Estaizu billah. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardi fekeennema katelen nase cemi'a ve men ahyâhâ fekeennema ahyen nase cemi'a buyurmakta Allah-u Teala mealen. Kim bir insanı öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir insanı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur.
Yani bir insanı öldürmek bizim dinimize göre, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği ayet-i kerimeye göre bütün insanları öldürmek. Bir canı öldürmek, bütün canları öldürmek. Ama bir canın yaşamasına vesile olmak, bütün canların yaşamasına vesile olmak. Bir insanın yaşamasına vesile olmak, bütün insanların yaşamasına vesile olmak gibidir buyurmakta Allah-u Teala Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kıymetli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmakta: Allah katında bütün dünyanın yok olması. Yani Allah katında bütün dünyanın yok olması bir Müslümanın öldürülmesinden daha hafif bir durumdur. Yani bir canı kurtarmak, bütün canları kurtarmak. Bir canı öldürmek, bütün canları öldürmek gibidir diyor ayet-i kerime. Efendimiz de Allah katında bütün dünyanın yok olması bir Müslüman öldürülmesinden daha hafif bir durumdur. Yani dünyadan daha fazla değer. İşte kıymetli kardeşlerim, hiç kimsenin bu dünyada yaptığı yanına kar kalmayacak. Bir gün Mevla'nın huzurunda sorgulanacaktır. Kim zerre miktar hayır işlemişse onu görecek. Kim zerre miktar kötülük işlemişse yine Allah'ın huzurunda onu görecek. Şüphemiz olmasın. Herkes yaptıklarını görecek. Herkes ettiğini görecek. İşte bunun için bu konuda Kur'an-ı Kerim'den başka pek çok hadis-i şerifi de görüyoruz Peygamber Efendimizin. E, Efendimiz ashabıyla birlikte otururlarken bilir misiniz müflis kimdir diye sorar. Orada bulunanlar işte malı, mülkü, parası, e, pulu kalmayan kimsedir diye söylerler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz benim ümmetimin müflisi iflas etmiş olan o kimsedir ki kıyamet gününde namaz ve zekat gibi yani bu ibadetlerini yapmış olarak gelir. Yani iflas eden kimse namazını kılmış, orucunu tutmuş, zekat, hacını yapmış bu şekilde, bu şekilde gelir. Fakat şuna sövmüş, şuna iftira etmiş, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş ve şuna sövmüş. Bundan dolayı yani bu davranışları yapmış. Bundan dolayı onun iyiliklerinden sözü geçenlerin her birine verilir, hak sahiplerine verilir.
Yani şuna sövmüş, şuna iftira etmiş, şunun malını yemiş, bunun kanını, kanını dökmüş ve şunu dövmüş. Yani bu kimsenin iyiliklerinden hak sahiplerine verilir. Eğer iyilikleri kalmaz ise hak sahiplerinin günahları alınır, bu kimse yüklenilir ve bu kimse cehenneme atılır. İşte benim ümmetimin müflisi de bu kimsedir buyurmuştur Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu hadisten şunu öğreniyoruz. Yani İslam'ın insan hakkına vermiş oldu. Yani yaşama hakkı var, mal mülk hakkı var, davranış hakkı var. Yani e, sosyal hayattaki insanın e, vermiş olan hakları görüyoruz hadis-i şeriften. İşte kardeşlerim, anne karnında hayat bulduğu andan itibaren ölünceye kadar her can saygıdır. Yani sorulan sorulardan bir tanesi. Ee, önemli konulardan bir tanesi. Gündemi meşgul eden konulardan bir tanesi. Anne karnında hayat bulduğu andan itibaren ölünceye kadar her can saygındır. İslam'ın çizdiği hukuki ve ahlaki sınırlara göre bir bebek annesinin hayatını tehlikeye atma gibi tıbbi bir gerekçe olmadıkça keyfi sebeplerin kurbanı olarak kürtajla yok edilemez. Bir kadın namus bahanesine sığınılarak şiddetin gaddar pençesi altında canından edilemez. Yaşama hakkından mahrum edilemez. Töremiz böyle emrediyor diyen koyu bir cehaletle kan davası güdülemez. Hiç kimsenin canına kıyılamaz. Hatta can öyle bir emanettir ki bir insan bu can benim değil mi istediğim gibi kullanırım diyerek intihar dahi kalkışamaz. İntihar kendi canına kastetme dahi hakkı yoktur insanın. Yani intihar etmek dahi, canına kıymak dahi dinimizde büyük bir vebaldir, büyük bir günahtır buyurmakta bizim Peygamber Efendimiz. İşte kıymetli kardeşlerim, şunu asla unutmayalım. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin insan oğluna gönderdiği son din merhamet üzere kuruludur. Son dinin peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rahmet elçisidir. Ben alemlere rahmet olarak, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyurmakta Allah-u Teala. İslam'da şiddete ve zulme asla yer yoktur. Zira şiddet zamanı silemediği ve yüreğin unutmadığı ağır bir vicdan yarasıdır. İnsan şiddeti unutamaz. İnsan hakareti unutamaz. Belki diğer iyilikleri unutur ama yani efendim başına gelen musibeti unutamaz.
Kadın ya da erkek, çocuk ya da e, ihtiyar, kimin canını yakarsa yaksın şiddet apaçık bir zulümdür. Zulüm ise dinimize göre haramdır. Öfkesine, nefretine ya da cehaletine yenik düşer gücünü kullanıp mazlumu ezen kişi zavallıdır. Şefkat ve merhametten yoksun olanların hak ve adaletten uzaklaşmaların düştüğü çukur ise zifiri karanlıktır. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz başta ailesi olmak üzere muhatabı olan bütün insanlara saygı, şefkat ve nezaketle davranırdı. Kimseye kaba ve kırıcı söz söylememiş, Müslümanların da, da hiçbir şekilde şiddete başvurmalarına müsaade etmemiştir. Allah Resulü bir hadis-i şerifinde mümine şöyle uyarmıştır. Kıyamet günü en şiddetli azap görecek kimseler dünyada insanları en çok işkence edenlerdir. Kıyamet günü en şiddetli azap görecek kimseler dünyada insanlara en çok işkence edenlerdir buyurmakta Efendimiz. E bugün bakıyoruz ne hazindir ki işte yan baktı, korna çaldı ve cana kıyılıyor. Efendim yine e, özellikle ailede, okulda, sosyal hayatta küçük problemler yüzünden insanlar kan, e, kavga edip birbirinin canına kıymakta. Bizim dinimize mensup olan insanlar. E, Peygamber Efendimiz hadisen şuna buyurmuşlardır. Güçlü kimse insanları güreşte yenen değil. Bir dakika, güçlü kimse öfke anında kendisine hakim olandır. Ve kıymetli kardeşlerim, yaratandan ötürü yaratılanı hoş görelim. Elimizde ve dilimizde hiçbir varlığa, hiçbir insana, hiçbir cana zarar vermeyelim. Zarar vermek de yok, zarara uğramak da yok şeklindeki nebevi ilkeye uyalım. Peygamberimizden bize miras kalan güvenilir mümin olma erdemine sahip çıkalım. Yani sıkıntılarımız ne olursa olsun, problemlerimiz ne olursa olsun sabırlı olalım. Özellikle sabırlı. Hele hele Rabbimizin mukaddes saydığı ve dokunulmaz kıldığı cana kıyarak dünyamızı ve ahiretimizi harap etmeyelim. Yani cehenneme çevirmeyelim. Yani sabırlı olalım özellikle. Allah sabredenlerle beraberdir. Efendim herkes yaptıklarını Allah'ın huzurunda bir bir görecektir. Bundan şüphemiz olmasın. Ramazan mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Evde kalalım, sabırlı olalım ve sağlıklı olalım inşallah. Esen kalın inşallah.